Al.
Afiyet olsun.
Sağ ol kızım.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. İyi akşamlar.
Nerede kaldınız oğlum?
Yeseydiniz siz.
Olur mu? Hep beraber yiyeceğiz tabii ki. Buyurun başlayın.
Aslıcığım çok güzel olmuşsun.
Her lafa karışmasa da olmaz.
Bir şey mi dedin Handan anne?
Sana demedim Şadiye.
Ceviz ye ceviz. Unutkanlığa iyi gelir. İnanmıyorsan doktor hanıma sor. Değil mi Aslı?
Efendim?
İyi misin Ferhat?
Fena değil. Şu herifi bulursam daha iyi olacağım.
Oğlum o dava kapandı dedik ya. Onun için buradayız.
Benim için kapanmadı.
Ben müsaadenizle bir lavaboya
Nereye gidiyorsun? Tuvalete mi? Ben de o zaman makyaj tazeleyeyim.
Nereye Ferhat?
Beyazlı nasıl ama taş taş. Şimdi tuvalet çıkışında yakın takibi alacağım. Yanındaki kazma kocası galiba. Armudun iyisini ayılar yiyor işte. Adaletin bu mu dünya be?
Doğru diyorsun. Ben de yanındakine hasta oldum.
Git ambulans çağır lan.
Anlamadım.
Ambulans çağır oğlum, arkadaşınla bayılmışsınız ya.
Anlamadım. Hayırdır?
Hayır atların alnına yazılmış lan.
Hop. Temizlik vardı. Detaylı temizlik vardı.
İşin bitti mi Abidin?
Tuvalet doluydu, giremedim teyzemin oğlu.
Git sifona bas o zaman.